Telefonundan para kazanmak ister misin? Tek ihtiyacın olan telefonun ve internetin. Bu gelirler sizi zengin etmeyecek arkadaşlar. Ama ek gelir elde edebilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar öncelikle bu uygulamanın adı Param Olsun. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdiğiniz zaman hemen iki saniye içerisinde kayıt oluyorsunuz. Arkadaşlar uygulama içerisinde öncelikle klasik görevler, bonus görevler ve çifte kazançlı görevler var. Klasik görevleri burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın ne diyor? elli dokuz klasik görevden otuz üç T L kazanabilirsiniz. Arkadaşlar bu klasik görevler dediği de yani çok zor bir şey değil zaten. Yani burada görmüş olduğunuz gibi Instagram, Facebook, TikTok vesaire hani sadece beğenip yorum yapıyorsunuz ve kuruş, otuz kuruş, elli kuruş vesaire ödemeler yapıyor. Ayrıyetten görmüş olduğunuz gibi bonus görevler kısmı da var. Bonus görevler kısmına tıkladığınız zaman buradaki görevler hani bazıları bir buçuk iki T L'ye doğru da çıkabiliyor. Buradakiler biraz daha düşüğü de var, yüksek gelirli olanları da var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada web sitesinde oy kullanıyorsunuz. seksen kuruş beğeniyorsunuz. Bu görevlerin de devamı var arkadaşlar. Daha fazlasını göster dediğiniz zaman görevlerin daha fazlası çıkıyor. Klasik görevlere geldiğiniz zaman bu kadar görevi yaptığınız örnek veriyorum. Daha fazlası dediğiniz zaman daha fazlasını da kazanabiliyorsunuz. Referans kodunuz var. Referans kısmına tıkladığınız zaman burada referans kodunu alıp başka insanlara, arkadaşlarınızı da davet edip referans olabilirsiniz. Videolar kısmına geldiğiniz zaman uygulama size buradan neyi nasıl kazanabileceğinizi, nasıl yapacağınızı zaten gösteriyor. Ana sayfaya tıkladığınız zaman arkadaşlar diyelim ki bir klasik göreve tıkladınız. Bu sesi kullan diyor. TikTok'ta bu sesi kullandınız vesaire. Bunu ekran görüntüsü alıp kanıt olarak atıyorsunuz arkadaşlar. Kanıtlarınız sizin aşağıdaki kanıt kısmına düşüyor. Bu kanıtlar onaylandığı zaman sizin bakiye kısmınıza paranız yatıyor direktmen. Burada sıralama kısmını görüyorsunuz. Günlük, haftalık ve aylık olarak en çok görev yapanlar, en çok puan kazananlar hepsini burada görebilmeniz mümkün. Arkadaşlar bu gelirler sizi tekrar söylüyorum zengin etmeyecek ama hiç yoktan size ek gelir olarak dönebilir. Bu görevlerde minimum olarak çekim yapabilmeniz için on T L kazanmış olmanız lazım arkadaşlar. Zaten görevlerde görmüş olduğunuz gibi de kırk kuruş, otuz kuruş, bakın burada bir buçuk lira vesaire görevleriniz var. Bu görevlerden on T L elde ettiğiniz zaman burada muhtemel bakiyenizde on T L minimum göründüğü zaman talep et kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yeni ödeme kısmına tıkladığınız zaman buradan sizden Papara hesabınızı istiyor. Yani gayet güvenli bir şekilde Papara hesabınıza çekim yapabilirsiniz. Bu tarz içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.